Çıkart dışarı çıkart. Dur bir yere bırak.
Oğlum.
Ben de çıkıyor çıkacağım.
Aslanı.
Onu da çıkıyor çıkacağım.
Otur. Otur. Otur.
Çıkart.
Aferin. Aferin otur. Aferin sana. Kalk. Aferin benim küçük aslanıma. Küçük aslanım benim. Aferin. Aferin. Üşüyor musun kuzum? Ben seni üşütmem bekle.
Kim?
Otur, otur, otur.
Şimdi Sı.
Otur, otur, otur. Şimdi de sen otur. Otur bak Duman.
Atı sende.
Duman hadi otur bakalım.
Ama ama çiç.
Duman şurada ol.
Yorulmuş.
E, Ama korkuyorlar mı onlar?
Ha.
Otur.
Korkuyorlar.
Korkmuyorlar. Üşüyorlar. Aferin.
Öyle.
Korkuyorlar onlar. Korkuyorlar mı?
Hı hı.
Neden?
Senden.
Ben sen bir battaniye.
Benden korkmuyorlar. Yok yok. Hırs, hırsızdan korkuyor.
Korkuyorlar. Kimden? Bu.
Hırsızdan korkuyor onlar.
Neden korkuyor?
Çünkü korkuyor.
Hırsızdan diyor.
Ama çünkü adam onu korkmuş.
Lan ne yapıyorsun sen ya?
Korkmuş onları. Korkmuş. Çok yazık. Baksana baba. Çok yazık. Ama korku. Uuu.
Evet.